Evet. Canlı yayındayız. Şimdi biriniz telefonunuzdan ses.
Heh, ben de geldim.
Telefonunuzdan ne kadar duyuyorsunuz sesi?
Şu anda Yahya Hocam.
Evet, tamam. Biraz daha uzaktan. Bir de siz oradan konuş. Barış sen konuş. İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar, herkese selamlar.
Süper. Tamamdır. Deneme. Bekleyeceğiz arkadaşlar biraz. Gayet iyiymiş.
Son hazırlıklarımız.
Alper o açık kalsın, yorumlara bakarsın, yorumlar.
Görevli kartımla geldim.
Biriniz açık kalsın kesilmesini.
Bana bir şey. Bana bir şey. Tamam mı?
Kesiliyse.
Süleyman Kılıçdaroğlu. Kesin kalmış.
Sıralama belli.
Sen şunu Ha, bakabiliriz.
Sıralama belli arkadaşlar. Evet, tek tek Hüseyin, Barış, Bahadır, Ömer, Alper, Ali Yahya. Merhaba. Yorumlar açık mı?
Sesi duyamıyoruz diyor. Enes.
Yorumlar açık mı?
Sesi duyacaksınız arkadaşlar. Daha henüz konuşmuyoruz.
Konuşmuyoruz şu anda, evet.
Enes, Enes.
Sadece görüntü ayarlarıyla uğraşıyoruz şu anda.
Ses az diyorlar.
Şu anda benim sesim geliyor mu? Onu bir test edelim. Ondan sonra sıkıntı kalmayacak. Beni duyuyorsanız Uğur Aydın çok iyi geliyor demiş. Tamam. Buradan ses geliyorsa herkes aynı tondan konuşacak.
Biraz yaklaştırırım ben.
Ses var, maske yok yazmış.
Maske yok, evet.
Sosyal mesafe.
Arkadaşlar biz testlerimizi yaptırıp geliyoruz.
Ben görüneceğim mi? İkimiz oturacağız oraya. Çok bence geri al birazcık.
Ses iyi mi arkadaşlar? Net miyiz? Buraya geliyor mu?
Yaklaş biraz, görmüyorum.
Sen oturacaklarına doğru yaklaş.
Seni görmüyorum ama dur.
Az daha bak.
Yahya biraz yanaş.
Geri al biraz.
Az daha yaklaş.
Tamam.
Hüseyin Hocam birazcık geriye alırsak tamam olacak. Çok az daha. Tamam.
Buyurun.
Biraz bekleyelim, katılanlar olacaktır canlı yayına.
Görüntü nasıl arkadaşlar? Ses, özellikle ses. Müzik verelim mi?
Müziğin sesi geliyorsa sıkıntı yoktur.
Son liste hangisiydi? Hüseyin Hoca'nın son liste neredeydi? Efendim? Hüseyin Hoca'nın oluşturduğu son liste neredeydi? Yapabiliriz yani. Şimdi başladık bak şimdi. Arkadaşlar şifre olduğunu inanmıyorlar. Kendi ödevlerimiz vardı.
Sayfalardan gidiyor mu?
Bakar şimdi. Hüseyin Hocam bakar mısın? Son açtığın Excel neredeydi? Tekrar açayım şurada.
Evet. Başlayalım. Gel Barış Hocam.
Bana doğru biraz gelebilirsiniz.
Var ama.
Evet.
Arkadaşlar ben konuşuyorum, başlıyorum.
Tabii tabii başlayın hocam.
<laughs> Ben Hüseyin Yıldız, projenin koordinatörlerinden. Umarım sesimiz geliyordur. İmkanlar doğrultusunda böyle bir canlı yayın yapıyoruz. Şimdi önceliğimiz hem projenin gelişimini hem de bu süreci biraz anlatacağız. Sonra bugün gün sonunda yaptığımız uzun değerlendirmeler sonucunda 20 Ankara'ya gelecek 20 performansı açıklayacağız size. Burada herkes kendini tanıtacak ama ben öncelikle şunu söyleyeyim. Süreci başlattığımız günden bugüne kadar temel ilkelerimiz adillik, şeffaflık ve sürdürülebilirlik üzerine kurgulandığı için verilen bütün kararların bu üç temel üzerine verildiğine emin olun. Bunu söyleyeyim. Adil ve şeffaflık kısmında da altını çiziyoruz. Onun için bugün ilk 20'mizi puanlamalarını şeye göre puanlamalarını açıklamıyoruz. Çünkü burada bir sıfırlanma olayı var. İlk 20'miz finale gelmeyi hak ediyor. Bu hak ettikten sonra da burada yeni bir jüriyle yeniden değerlendirecekleri için 21'den sonrasını yarın saat öğlen 12 gibi web sitemizde puanlarıyla birlikte kendileri orada takip edebilirler. Şimdi son iki gündür demin yorumlarda da dikkat ettim. Son iki gündür bu beğeni ve izlenme oranlarında bir müdahale, herhangi bir sıkıntı olur mu gibisinden bazı tedirginlikler var. Bunu şöyle söyleyeyim, aslında bugün bizim toplanmamızın ve bu kadar belki uzun süre biz sabahtan beri buradayız. Aldığımız profesyonel destek, yani YouTube üzerinden yapılan sosyal medya içeriklerimizin yönetimiyle ilgili arkadaşlardan da gerekli verileri alarak bunlar değerlendirilerek yapıldı. Bizim açıkçası gördüğümüz çok absürt şeyler yok. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar, onu da söylemekte fayda var. Hepiniz iyi kötü bizim puanlama sistemimize aşinasınız. Biz bölgelerden %90'lık bir puan aldık. Sizin %90'lık bir puanınızı aldınız. %10'luk kısmını da biz YouTube üzerinden eklemesini yaptık. Yani burada 60 performans var. 60 performansın alt taban puanı ve birinci giren üst taban puanı, birinci en fazla 100 alıyor. Şöyle baktığınız zaman diğerleri de 100'ün altında bir puan sıralaması var. Emin olun hakkaniyetli ve bize gelen verilen bir şeye göre, puanlamalara göre bir düzenleme yaptık. Biz burada kurumsal bir yapımız var. Puanlamalar bizde de değil şu anda. Yani bölgelerdeki bu değerlendirme formları tamamen düzenleme kuruluna verdik. Onların elinde duruyor. Biz oradan aldığımız verilerle birlikte bugün YouTube üzerinden alınan puanların katsayısını oluşturarak ortaya bir ilk 20'mizi çıkarttık. Öyle söyleyeyim. Benim şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Onun üstüne ekleyecek olan varsa.
Yani şöyle, süreci takip ediyor başından beri arkadaşlar. 23 Eylül'de Mardin'den başladık.
Ben
Kültürel Miras Platformu olarak 6000, 7 bölge, 6000 kilometre yol yaparak arkadaşlar bu pandemi sürecinde gerçekten hep birlikte özellikle katılan, destekleyen hocalar, katılan yarışmacı arkadaşlar, katılımcı arkadaşlarla birlikte öncelikle zaten çok güzel bir etkinliğe imza atıyoruz. Halk oyunları camiamızın işlevsel anlamda, mesleki ve sektörel anlamda zor dönemlerden geçtiği bu süreçte hem bir etkinliği yürütüyoruz birlikte, hem bir projeye imza atıyoruz, hem de şöyle söyleyeyim, halk oyunları camiası içinden ve dışından yaklaşık 2 milyon insanın etkileşimi olduğu sosyal medya tabanlı bir proje yürütmüş olduk. Bu vesileyle hem organizasyonda görev alan hem katılan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyoruz. Final organizasyonunda tekrar konuşacağız. Ama bunun daha önce de bir online denemesini yine pandemi sürecinde evlerimizde kaldığımız dönemlerde yürütmüştük. O arkadaşların da o yarışmada birinci olan, online yarışmasında birinci olan arkadaşların da sizlere selamını zaten kendileri ilettiler. Projemiz süreklilik amaçlayan bir proje. Bunun farklı dönemlerde farklı uygulamalarını illa göreceksiniz. Ama bugün konuyu çok uzatmadan hem Kültürel Miras Platformu'nda hangi arkadaşlar var, hangi arkadaşlar görev alıyor, hem de sonuçları yavaş yavaş duyuralım. Sözü ilk olarak tekrar Hüseyin Hocama iletiyorum. Çünkü sıralama, açıklama sıralaması
önce arkadaşlar kendini tanısın mı?
öyle ilerliyor.
Tamam.
Aynen.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ankara Raksan Gençlik Spor Kulübü'nden Alper Öç. İsmim Alper. Kültürel Miras Platformu'nun oluşumunda hep beraber bu işte taşın altına elimizi koyduk. Ve inanın biz de en azından sizin kadar Yapılan puanlamanın ve oylamanın adil olması yönünde çok çaba sarf ettik. Yani en ufak kimsenin hakkına girmeden, şimdi bazı arkadaşlar tabii ki burada şüpheleniyorlar, şimdiye kadar böyle bir şey oldu mu olmadı mı, YouTube ne kadar doğru. Ama biz bu güvenilirliği en üst seviyeye çıkarmak için elimizden geleni yaptık. Zaten YouTube'daki puanların da %10'unu etkilediğini biliyorsunuz. Hani müdahale edilme noktasında biz en küçük detayına kadar inceledik ve bu sıralamayı değiştirmeyecek şekilde çok büyük de katkı sağlamayacak şekilde bir yüzdelik dilim olduğu için de sabahtan beri, az önce Bahadır arkadaşımız dediği gibi sabahtan beri burada çalışıyoruz. Kimsenin hakkını yememek konusunda hepimiz hemfikiriz. İçiniz rahat olsun bu konuda. Biz size, siz de bize güvendiğiniz sürece bu iş devam edecektir. Teşekkür ediyorum.
Ben sesle ilgili ciddi sorunlar yaşıyorlar. Ben hemen bir yakınlaştırayım. Biz de sıkışalım olmadı artık.
Ya da konuşan alalım.
Bahadır biraz yanaşır mısın? Evet. Yahya hocam sen de şöyle arkada geç şuraya şey otur. Şöyle biraz daha sıkış Bahadır.
Ses nasıl arkadaşlar şimdi?
Biraz yüksek sesle konuşalım. Yahya'yı alamadık şu anda.
Ses nasıl arkadaşlar?
Yahya şöyle arkaya geç. Şöyle.
Evet, şu an
Heh, şimdi daha iyi diyor. Tamam.
Daha iyi mi sesler?
Tamam. Ben buradan konuş. Heh.
Evet, tamam.
Şu anda seslerimiz iyi geliyor mu arkadaşlar?
Tamam ben koordine edeyim o zaman. Ömer. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Konya Halk Oyunları Eğitim Merkezi Gençlik Spor Kulübü Başkanı Ömer Önal ben. Yaklaşık 2 aydır böyle bir solo halk dansları projemiz vardı. Gayet iyi geçirdiğimizi düşünüyorum. Arkadaşlarımız 6000 kilometre bir yol yaptılar. Öncelikle onlara teşekkür ediyoruz. Dansçı arkadaşların da ayaklarına sağlık. Hepsine tek tek. Şu ana kadar 100 üstü yarışmacımız vardı galiba. Hepinize çok teşekkür ederiz. İyi olan kazansın. Ama hakkaniyetli bir puanlama oldu. Birazdan açıklayacağız. Teşekkür ederim.
Barış.
Merhaba arkadaşlar. Ankara Desen Gençlik Spor Kulübü Başkanı Barış Yılmaz ben. Kültürel Miras Platformu olarak Solo Halk Dansları Projesi'ni aslında Mart ayından beri olan bir proje ama son 2 ayda daha yoğunlaştık. 6000 kilometre yol yapıp teker teker sizleri izleyip buraya kadar geldik. Şuna emin olabilirsiniz, hakkaniyetli bir yarışma yapmaya çalışıyoruz, düzenlemeye çalışıyoruz. İnanın herkes tek tek inceledi. Kafamızda soru işaretleri oldu. Kendi içerimizde atıştık, şey yaptık. Ama güzel, en iyi sonucu vermeye kalktık. Umarım herkes memnun olacaktır. Şimdi herkese başarılar diyorum. Son olarak da İzmir'deki depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin diyorum. Yaralananlara geçmiş olsun diyoruz. Hepsi bizim canımızdır. Türkiye'mize geçmiş olsun diyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben şöyle.
Hocam şöyle Ben de söyleyeyim.
Biraz daha sıkışalım.
Evet. Görünüyor mu?
Tamam.
Bakalım. Arkadaşlar tekrarlıyorum. Birazdan açıklayacağımız ilk 20 tamamen bölgelerden alınmış %90'lık puan ve YouTube üzerinden gelen %10 üzerinden değerlendirilmiştir. Şunu da belirtmekte fayda görüyorum. 60 tane performansın 3'te 1 oranında getiriyoruz. Ama şu anda biz yoğun bir görüşme içerisindeyiz. Emin olun elimizden geldiği kadar da 20'nin üstüne çıkmaya çalışacağız. Şu an için bunu net olarak söylemek biraz yanlış olacağı için ilk 20 üzerinden gidiyoruz. Ben biraz finalle ilgili bilgi vereyim genel anlamda. Finalimiz 14-15 Kasım'da Ankara'da gerçekleşecek. 14 ve 15 iki gün burada ağırlayacağız arkadaşlarımızı. Onun dışında katılamayan arkadaşlar, 20'nin altında kalan arkadaşlar üzülmesinler. Çünkü bu bir sonuçta bir nasıl diyeyim, birbirleriyle evet bir başlangıç.
Başlangıç.
Bizim için de bir başlangıç. Demin bir arkadaşımız yazmıştı, halk oyunlarında yarışmalar ne kadar hakkaniyetli olur ki olsun.
Ben de
Demin kim yazdı bilmiyorum ama o arkadaşın özelinde hepinize şunu söyleyeyim. Biz bu sıkıntıları yani yarışma mantığıyla bakmadığımız için bunu rahatlıkla söylüyorum. Bu bir proje ve bu proje üzerinden 20 tane arkadaşımızı burada ilk etapta pandemi döneminde böyle bir şey yapabilmek hepimiz için bir başarı. Yani 60 tane değil, 100'ün üzerinde katılan herkesin bir emeği var, katkısı var. Ama gönül ister ki hepsini burada ağırlayalım ama imkanlar ortada arkadaşlar. Onun için şu andan sonra açıklayacağımız isimler ayın 14-15'inde. Burada zaten bölge koordinatörlerimiz sizleri tek tek arayıp bilgilendireceklerdir. Açıklayacağımız listede bir puan sıralaması yok arkadaşlar. Ad sırasına göre, yani alfabetik sıraya göre açıklayacağız. Ben ilk 4 ismi, evet ilk 20'yi açıklıyoruz.
İlk 20'yi açıklıyoruz.
Diğer arkadaşlar da kendi puanlarını görmek için yarın web sitemizden takip edebilirler. Aldıkları puanları görebilirler. Ben ilk 5'i açıklıyorum o zaman.
İlk 4'ü açıklıyoruz hocam.
Ha, ilk 4 mü? Pardon. İlk 4'ü açıklıyorum. Burdur bölgesinden Burdur yöresiyle katılmış arkadaşlarımız. Düet olarak Ali Dağ, Yunus Emre Demir. Hayır, tebrik ederiz arkadaşlar.
Tebrik ederiz arkadaşlar.
Sonra İstanbul'dan Artvin yöresiyle düet olarak katılmış arkadaşlarımız Ayşe Mina Orman, Yunus Can Sevinç. Bir diğer arkadaşımız İstanbul'dan Muğla'yla katılmış arkadaşlarımız Doğan Çevik, Seyhan Keskin. Son olarak benim söyleyeceğim Ankara bölgesinden Kafkas'ta katılmışlar projemize Gence Çaydaşi, Anıl Karataş.
Tebrik ederiz arkadaşlar.
Bu arkadaşları ben tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz hepsini arkadaşlar.
İkinci dördümüze geçelim hocam.
Operatöre geçiyorum.
Devam ediyoruz.
İkinci dördümüz arkadaşlar İzmir'den katılmış Gökhan Amber Aydın'la. Hakan Kaptı Kaçtı, Hasan Can Düz ismi İstanbul'dan katıldı Kırklareli ile. İrfan Mehmetoğlu, Sena Asar İzmir'den katıldı Kafkas ile. Ve son olarak da benim diyeceğim Mardin'den katılan Mehmet Emin Arkat Şanlıurfa yöresiyle.
Tebrik ediyoruz
Tebrik ederiz.
Tebrik ediyorum.
Tebrikler.
arkadaşlar.
Tebrikler.
Evet arkadaşlar, ben devam ediyorum. İzmir bölgemizden İzmir yöresiyle yarışan Mehmet Eren Sarıbaş. Burdur bölgemizde Aydın yöresiyle yarışan Necdet Kaan Çökek. İstanbul bölgesinden Kafkas ile yarışan Oğulcan Aksaçlıoğlu, Bahar Ülkü Avcı düeti. İzmir bölgesinden Manisa yöresiyle yarışan Onur Çakmak. Dört arkadaşımızı da ben tebrik ediyorum arkadaşlar. Finalde görüşmek üzere ve devam ediyoruz.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz arkadaşlar. Heyecanlı mısınız? Söylüyorum. İstanbul'da Erzurum yöresiyle Onur Yılmaz ve Furkan Işık. Burdur yöresinde Antalya yöresiyle Ömer Turgut. Mardin yöresinden Mardin'le katılmış Ramazan Günay. Ankara'dan katılmış Azerbaycanlar Sevda Hacer İbrahim. Tebrik ederiz arkadaşlar.
Tebrik ederiz arkadaşlar.
Tebrikler arkadaşlar.
Son dördü de ben açıklayayım. Yine Burdur'dan Denizli yöresiyle katılan arkadaşımız Süleyman Barut. Ankara'dan Diyarbakır yöresiyle katılan Yunus Kaya. Mardin'den Şırnak yöresiyle katılan Yusuf Kaya ve Serhat Korkmaz düet olarak katıldılar. Ve son olarak da Ankara'da Kütahya yöresiyle katılan Yusuf Türkel.
Hayırlı olsun arkadaşlar herkese.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Hepinizi tebrik ediyoruz, bütün finalistlerimizi.
Herkese tebrikler, tüm finalistlere tebrikler.
Finalde Ankara'da görüşmek üzere. Hepinizi misafir edeceğiz. En iyi bir şekilde burada ağırlayacağız. Diğer arkadaşlarımız da puanlamalarını yarın söylediğimiz gibi web sitesinden öğrenebilecekler. Sıralamalarını da öğrenecekler.
Şimdi benden bu kadar hocam. Söyleyeceğimiz, ekleyeceğimiz bir şey varsa
Yani son söyleyeceğimiz sözler şunlar arkadaşlar. Final organizasyonunda katılacak arkadaşların bireysel ve özel durumları tek tek görüşülecek. 14-15 Kasım için ulaşım organizasyonları, buradaki konaklama organizasyonları, arkadaşlar bölge koordinatörlerimiz tek tek arayıp arkadaşları durumlarını soracak. Aksi bir durum olması durumunda yedek misafir edebileceğimiz arkadaşlar olacak. Yani ilk 20'de katılmayan arkadaşların olması durumunda
sıralamaya göre.
sıralamaya göre misafir edeceğimiz arkadaşlar olacak ama bu dediğimiz gibi şu an görünen ilk 20'yi 14-15 Kasım'da Ankara'da ağırlayacağız. Yine final organizasyonu için altını çizelim. Organizasyonumuzu sosyal medya hesaplarımızdan ve bir ulusal kanaldan canlı yayınlamaya çalışacağız. Bu bizim için çok önemli. Bu dönemde bir halk oyunları projesinin ulusal medyadan, ulusal basından takip edilerek gündemde kalmamız, halk oyunlarını yaşatmak adına bizim için çok önemli. Burada şu anda Kültürel Miras Platformu adına 5 kulüp yöneticisi olarak konuşuyoruz. Birçoğumuz salonlarımızda hala daha çalışmalarımızı yürütemiyoruz. Bunun zorluğunu çekiyoruz. Eski günlerimizi çok özlüyoruz, dans etmeyi çok özledik. Bu özlemimizi bu projeyle bir nebze olsun gidermeye çalışıyoruz. Ama çok yakında tekrar sahnelerde buluşacağız. Benim de son sözlerim bunlar. Eğer arkadaşlarımın ilave edeceği bir şey yoksa canlı yayınımızı burada bitirelim. Tüm emeği geçen arkadaşları tebrik ediyoruz. Burada 20 kişiyi seçmek durumunda kaldığımız için, yoksa bizim için katılan herkes bu cesaretten ötürü, bu yapılmış halk oyunlarımız adına solo nitelikte olması özelliği Türkiye'de yapılmış ilk halk dansları projesi. Dolayısıyla burada bu cesareti gösterip katılan her arkadaş bizim gönlümüzün birincisi. Bu sahneye çıkıp bu cesareti göstermeleri bizi bu dönemde en çok heyecanlandıran şey oldu. Biz bu yola çıktığımızda ben Covid geçirdim. Birçok arkadaşım sürekli test yaptı. Ne kadar zor bir süreçten geçtiğimizi biliyoruz zaten ama halk oyunları için seve seve hizmet etmeye devam ediyoruz. Lütfen bunu bir etkinlik olarak düşünün. Yarışma işin bahanesi. Görüşmek üzere. Biz çok memnun olduk bu kadar performansı görmek ve sizlerin huzuruna sunmaktan. İnşallah halk oyunları için hizmet etmeye devam edeceğiz. Finalde görüşmek üzere arkadaşlar.
Finalde görüşürüz.
Genelde görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Herkese iyi akşamlar.
İyi
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
akşamlar. Sağ olun. Nasıl durduruyoruz bunu?
Bir dakika, kapat ve sonlandırmaya çalışıyorum. Sonlandırmaya çalışıyorum. Hala sonlandıramadım.